Ah be Kenan. Çok zordu bugün. Keşke dedim Kenan'ım da burada olsaydı. Kendimden daha fazla güvendiğim bir tek sen vardın. Kimseye de güvenemiyorum artık. Aklıma bile. Biliyorum. Anlıyorum. Duru nasıl benim kızım olsun. Ama içimdeki sesleri susturamıyorum. Hazal bana bir bakışı vardı bugün. Çok üzdüm onu. Ama artık tamam. Sana söz. İçimdeki bütün sesleri susturacağım. Hazal'ımızı üzmeyeceğim artık. Söz veriyorum. Abla hadi geç kalmadık değil mi?
Allah Allah, sen benimkine bak benimkine. Nasıl da heyecan yaptı iş kadını oluyorum diye. Kız da geç kalmasın. Sabahın esselati zaten. Noter de yakın şurada hemen sağda. Köşeyi dönünce caddenin orada. Kız, koşa koşa gidiyorsun imzaya. Ne oldu, patron olmak hoşuna mı gitti Melike Hanım?
Abla ben Hazal'a bir söz verdim. Sözümü tutacağım. İkimize bir hayat kuracağım. Daha fazla savrulmasın yavrum.
Ha şöyle ya, ha. Melike'de görmek istediğim haller, Melike'den duymak istediğim laflar bu. İşte bu. Aferin kız sana. Tabii. İşine bakacaksın sen.
Sağ olun.
Ben çok güzel işler yapmıştım. Şimdi siz de yapacaksınız inşallah.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ha.
Ben size şöyle takdim edeyim. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hadi hayırlı olsun.
Tekrar hayırlı olsun. Biz buradan ayrılıyoruz.
Sağ olun, iyi günler.
Tamam Gülşah'cığım, annene çok selamlar, mahalleliye de öyle. Hadi bakalım Terzi Hanım, göster marifetlerini.
Çok heyecanlandım vallahi. Hazal'ımın geleceği bu. İnşallah bundan sonra her şey çok güzel olacak.
Olacak tabii kız. Niye olmayacakmış? Yürü.
Neredesiniz siz? Sabah çıkmışsınız Melike'yle.
Ha çıktık. Bir işimiz vardı. Noterde bir iş meselesi, onu hallettik geldik.
Noterde iş. İş. Ha o iş. Siz Berrin'le gizli gizli konuşurken benim siz ikinizi yakaladığım iş.
Kız bak sabah sabah car car tepemde bağırma. Sinirlendirme beni. Tek kelime etmeyeceksin Melike'ye bu olanla ilgili. Vallahi ondan sonra çok fena olur.
Ya arkadaşlar ya. Ne oluyor ya?
Gel gel. Bu annem Berrin'le bir haltlar karıştırıyor, onu anlatacak.
Canım anlatacak da bana ne anlatacak yani?
Sen de mi biliyorsun? Bana bakın. Siz bir Melike'ye bir tuzak falan bir şey mi kuracaksınız? Ne yapacaksınız?
Kız öyle tuzak muzak diye abuk subuk konuşma, alacağım diyorum ayağımın altına.
İyi tamam o zaman. Tamam madem anlatmıyorsunuz ben de gider Melike'ye her şeyi anlatırım. Bu işten vazgeç derim.
Hazal! Yine sinirli sinirli hareketler yapıyorum. Bir çuval inciri berbat etme.
Şu aklını kullan biraz, şu aklını kullan. Melike Duru'nun kızı olduğunu ha anladı, ha anlayacak. Ondan sonra ne olacak sanıyorsun sen? Kızılca kıyamet kopacak. O kıyametin içinde sen de varsın.
Tamam söyleyin o zaman. Ne yapacaksınız? Hapse mi attıracaksınız kadını ya?
Ne hapsi kız? Manyak manyak konuşma, ne hapsi? Polis miyiz biz? Sadece işte Melike bir işle uğraşsın, ilgilensin ki hani kafası Duru'dan uzaklaşsın. Bizim meselemiz o değil mi Cengiz?
Bana bakın. Melike'ye zarar vermenize asla izin vermem. Eğer bu işin sonunda onun canı yanarsa ben de sizi yakarım.
Lan amma senaryo yazdın kızım ha. Uçma uçma. Uçma, ayağını yere bas. Biz zaten Melike'yi de pistten almaya çalışıyoruz. Ya bu işmiş diyor ya işte, bu işle uğraşırken vergiydi, harçtı, borçtu, matrahtı falan uğraşacak. Duru'yu unutacak, Duru'yu. Duru'yu unutturacağız. Anladın mı?
Hem senin istediğin olur. Yine sana kalır canın Meliken. Ha, kurduğumuz düzen devam eder. Gene annen olur biricik teyzen.
İyi tamam. Ama gözüm üzerinizde. Eğer ters giden bir şey olursa canınızı okurum.
Ya Cengiz yemin ediyorum şöyle banyo terliğini alıp bunun ağzına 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 vurasım var. Vallahi billahi ya. Ya kendi evladımı dövemiyorum Melike yüzünden delireceğim ya. Delireceğim.
Uyku uyuyamıyorum ben bu evde ya. Yeter be. Allah Allah. Şuraya kıvrılıyorum ben. Sus bağırma yeter.